İyi akşamlar arkadaşlar. Yine bugün hareketli bir günü arkamızda bıraktık. Gerçi burası Türkiye, belli olmuyor. yirmi dört saat bitmeden yirmi üç nokta elli dokuzda bile bir şeyler oluveriyor. Bir açıklama geliyor, bir atama kararı geliyor. Yani gün bitti diyemiyorsunuz maalesef ama şu ana kadar üç aşağı beş yukarı gün şekillendi bildiğiniz gibi. Mahir Ünal tartışması hala gündemdeki sıcaklığını koruyor. Gündemdeki yerini tüm hararetiyle bırakmış değil. Aynen devam ediyor değerli izleyenler. Mahir Ünal işte bir açıklama yaptı. O açıklamanın arkasından işte olayları biliyorsunuz zaten. Ve sonuç itibariyle görevinden e, affını istedi. E, tabii ki kendi e, yazdığı bir e, metin var ortada, e, sosyal medyada paylaştığı. Ancak e, affını istediğini söylüyor. Ancak affını isteyen o mu? Elbette değil tabii ki Sayın Bahçeli. Hatta e, Mahir Ünal M Y K toplantısına girene kadar, A K P'nin e, toplantısı vardı dün. Girene kadar e, görevden affını isteyeceğini bilmiyordu zaten. Çünkü sosyal medya hesabına baktığınızda bir önceki tweet'i gayet normal hayata e, olan akışıyla devam ettiğini ettiğini anlıyorsunuz Mahir Ünal. Ancak toplantıya girdi çıktı. Artık ne olduysa o toplantıda oldu. Ee, Biraz sert geçtiği ifade ediliyor toplantının e, gelen bilgilere göre, kulise göre daha doğrusu. E, Ve sonuç itibariyle de Mahir Ünal affını istedi. Mahir Ünal affını istedi. Tabii ki bu istifanın ardından yorumlar da arka arkaya geldi. Mesela Nagihan Alçı'nın bir yorumu var. Evlere şenlik, işte Atatürkçüleri kutluyorum, tebrik ediyorum. İşte Mahir Ünal'ın istifası etmesini sağladı. Ancak Mahir Ünal'ın unuttuğu bir şey vardı. A K P şu anda zaten o değil, onun anlayışı değil, işte Kemalistler tarafından yönetiyor gibi böyle bir tweet attı. Nagihan Alçı'nın yaklaşımı bu. E, alakası yok tabii ki bunun. E, sadece ve sadece görevden alınmasının bir tek nedeni var, o da seçim. E, Mahir Ünal'ın sözlerini bir hatırlayalım aslında. E, hatırlamakta fayda var. Ne demişti? E, şunu söylüyor. Kahramanmaraş Milletvekili bildiğiniz gibi A K P Grup Başkan Vekili. Tarihteki en sert kültürel devrim Türkiye'de yaşanmıştır. Mesela Fransız devrimi her şeyi yıkmıştır ama lügata dokunmamıştır. Yine en sert devrimlerden bir tanesi Mao'nun Çin kültür devrimidir. Lügata dokunmamıştır ama maalesef bir kültür devrimi olarak Cumhuriyet bizim lügatımızı, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşünme setlerimizi yok etmiştir diyor Mahir Ünal. Ondan sonraki süreci de zaten biliyorsunuz. Peki işin bir başka noktasından bakmak istiyorum olaya. Mahir Ünal bu sözleri söyledi diye görevden alındı yani. Acaba Mahir Ünal A K P'de bu görüşe sahip tek milletvekili mi?
Elbette hayır değerli izleyenler. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki A K P'nin milletvekillerinin önemli bir bölümü böyle düşünüyor. A K P'yi yönetenler, e, yöneticiler, ilçeden başlayarak söylüyorum, delegelerinden başlayarak söylüyorum. Büyük, büyük bir bölümü, tamamı değilse bile büyük bir bölümü böyle düşünüyor. Hatta ve hatta Sayın Erdoğan da böyle düşünüyor. Diyeceksiniz ki nereden çıktı o? Şuradan çıktı değerli izleyenler. Sene iki bin on dört TÜBİTAK ödülleri var. Ee, yerde Saray yirmi dört e, Aralık'ta bir konuşma. Yanlış e, söylemek istemiyorum. E, yirmi dört, e, evet yirmi dört Aralık'ta e, bir e, konuşması var. Ne diyor Sayın Erdoğan? Onu da hemen sizlerle paylaşayım. Diyor ki, en büyük sıkıntılardan birinde maalesef dilde yaşadık. Bizim son derece zengin bilim yapmaya, üretmeye son derece müsait bir dilimiz varken bir gece yattık, sabah kalktık, baktık ki o dil yok. İşte şimdi yabancı dillerle, kelimelerle bilim öğrenen ve öğreten bir ülke derecesine getirildik. Binlerce kelime ve kavram unutturuldu, sözlüklerden çıkarıldı. Kelime ve kavram üretmeye son derece elverişli olan dil yapısı adeta törpülendi diyor ve devam ediyor. Şu anda Türkçemiz mevcut kelime haznesiyle felsefe yapamazsınız. Ya Osmanlıca ya da İngilizce, Almanca, Fransızca kelimelere başvuracaksınız. Bu sorunların hepsini aşmak zorundayız diye devam ediyor. Ha, şunu da eklemiş. Bu sorunlar devlet eliyle değil, bilim insanları eliyle aşılacak sorunlardır diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Şimdi baktığınızda Mahir Ünal'ın sözlerinden ne farkı var? Yani Mahir Ünal'la aynı şeyi söylemiş. iki bin on dörtte Cumhurbaşkanı söylemiş. Sene Ee, iki bin yirmi iki Mahir Ünal söylüyor. Aynı şeyler, aynı şeyler. Gerçi Sayın Erdoğan iki yıl önce yine TÜBİTAK toplantısında daha farklı konuşuyor. Şimdi felsefe e, yapılmaz bu dille diyor yani Türkçemizde. Ama iki bin on iki yılında, iki yıl önce felsefe yapılmaz diyenler diyor, e, yani e, ırkçılık kokar bu söylemlerde diyor. Yine iki yılda bir fikir değiştirdiğini de görüyor Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Ama şimdi e, biraz önce ifade ettiğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı ile Mahir Ünal'ın e, sözleri arasında ya da düşünceleri arasında bir fark yok. Niye gitti? Sadece A K P'nin bugünkü seçime dönük stratejisinde milliyetçilik var. Evet, hani yerli milli e, dalgası da estiriliyor ya, TOGG'uydu, şuydu, buydu vesaire falan. İşte ona zarar verdi Mahir Ünal. Yani söylediği zaman yanlıştı sadece. Hani söylediği sözlerle ilgili bir sıkıntı e, duymuyor e, A K P'de yöneticiler. Mahir Ünal gibi düşünüyorlar çünkü. Sadece zamanlaması yanlış oldu Mahir Ünal'ın. Ve gitti. Yerine kim geldi? Özlem Zengin. Özlem Zengin üzerinde fazla konuşmak istemiyorum. Grup Başkan Vekili olarak Mahir Ünal'ın arkasından geldi.
Ee, ama Özlem Zengin'i şöyle bir iki olayıyla hatırlarsanız eğer, bir, bir katılım televizyon programında Demirtaş'a öğüt veriyordu. Ya Öcalan gibi düşün diye. Yani Abdullah Öcalan gibi düşün. Senin düşüncelerin de Abdullah Öcalan'ın sözde düşünceleri uyuşmuyor. Sen Abdullah Öcalan gibi düşün sözleriyle hatırlıyoruz. Yine Meclis Genel Kurulu'nda yine böyle bir tartışmalar anında kadının e, A K P tarafından keşfedildiğini e, yani e, ifade etmişti. İşte kadından önce, e, A K P'den önce kadının esamesinin okunmadığını falan anlatmıştı. İşte bu isim şu anda e, grup başkan vekili. Daha başka sözleri de var ama onlara artık e, girmek istemiyorum. Video uzuyor çünkü. Bir başka konu değerli izleyenler, Süleyman Soylu'yla Kemal Kılıçdaroğlu arasında e, uzun süredir e, yaşanan bir e, polemik var, bir e, söz düellosu var. O söz düellosu yine dün akşam e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun çektiği bir video ve bunun karşısında Süleyman Soylu'nun yaptığı açıklamalar ve yine bugün e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, grup toplantısında devam ettirdiği ifadeler var. E, bu konu biraz daha e, götürecek. E, Kemal Kılıçdaroğlu uyuşturucuya dikkat çekti. Bunun hemen arkasından hem Jandarma Genel Komutanlığı hem e, Emniyet Genel Müdürlüğü ayrı ayrı e, açıklamalarda bulundular ve e, suç duyurusunda bulunacaklarını ifade ettiler Kemal Kılıçdaroğlu hakkında. Süleyman Soylu da yaptığı açıklamada C H P'li belediyelerin tamamına terörist doldurulduğunu bir kez daha söyledi. Ya İçişleri Bakanı'nın bunu böyle söylemesi tuhaf bir şey. Niye tuhaf? Eğer bir yerde terörist varsa gidip onu almak sizin e, göreviniz. Yani gidin alın o zaman. İstanbul Belediyesi'nde beş yüz terörist vardı. Ne oldu o? Bilmiyorum. Yani şu anda herhangi bir e, böyle bir soruşturma ya da bu soruşturmanın arkasından söyleye, söyleneli bir yıl oldu neredeyse bu söz. Hala devam ediyor mu o soruşturma? Soruşturma sonuçlandıysa nasıl bitti? Açıksa niye açık? O teröristler niye hala orada? Gerçi bir tutuklama yapıldı ama ondan sonra gözaltı yapıldı ama ondan sonraki süreçte işin bir başka böyle. Şimdi diyor ki bütün belediyelere terörist yerleştirdi C H P. Şimdi e, bu normal bir e, İçişleri Bakanı'nın yapacağı açıklama değil. E, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın yaptığı açıklamalar da çok e, doğru değil. Bu açıklamaları e, hükümet e, olarak e, yapar. İçişleri Bakanı zaten yapmıştır. Arkasından bunların, daha doğrusu önünde bunların açıklama yapması çok demokratik e, sistemlerde görülebilir şeyler değil. E, kaldı ki bunlar hani vesayete karşı bir savaş açtığını ifade eden en son yaptığı açıklamalarla Sayın Erdoğan'ın TOGG'un açılışında bir vizyon koydu ya, orada da vesayetleri kaldırdık falan diyor. Başka vesayetleri hatırlatan sözlerdir bunlar. Yargı gereğini yapar. İş, Kemal Kılıçdaroğlu'nu çağırırlar. Gel arkadaş buraya. Var mı elinde bilgi belge? Gel koy şunları. Bir bakalım ne diyorsun der. Olay orada kalır ve ya da devam eder, gider. Ee, onun dışında bu kurumların doğrudan siyasete bu şekliyle dahil olmaları e, çok doğru değildir.
Daha önce yaşamadığımız şeyler, bunları yaşıyoruz. İşte bu iki konu en çok konuşulan konular arasındaydı sevgili seyirciler. E, bu arada hukuk hukuk demişken e, Osman Kavala'nın bir açıklaması var. Şöyle diyor: hukuksuzluğa maruz kalan sadece kendim olmadığını aklımdan çıkartmıyorum. Çok doğru bir ifade. Gerçekten bu süreçte e, birçok insan hukuksuzluğa maruz kaldı. Anayasa Mahkemesi Başkanı bugün yaptığı açıklamada diyor ki hiçbir Anayasa Mahkemesi'nin önünde bu kadar bireysel başvuru yok. Niye acaba? Niye? Millet hukuk arıyor da onun için. Bu kadar açık ve bu kadar net. Ee, Osman Kavala da oraya bir vurgu yapmış. Gelelim ekonomiye. Ekonomi İstanbul Ticaret Odası'ndan bazı veriler geldi. Ee, o da enflasyonla ilgili. Kentin enflasyonu yıllık bazda yüzde yüz sekiz nokta yetmiş yedi olarak e, açıklandı. Buraya kadar yükselmiş durumda. Ekim ayında yüzde üç nokta doksan altı artmış. Bu önemli bir e, artış, önemli bir yükseliş. E, Toptan eşya fiyatları endeksi ise yüzde yüz dört nokta yirmi bir olarak gerçekleşmiş. Bu rakamlar e, ciddi anlamda alarm veren rakamlar. Dün e, İş Bankası Genel Müdürü de e, bu takım e, bir takım konulara dikkat çekmişti. Üzerinde durmuyorum çünkü dünkü videoda zaten konuşmuştuk bunları. Evet, gelelim bir başka olaya. Bir yani e, trajikomik bir hadise. E, İnsanlar taksit alışveriş yapıyor yıllardır. Hani bank, bakkalların veresiye defterinden başladı. Daha sonra kredi kartlarına dönüştü. Teknolojiyle alakalı bir durum bu. İlerledi gitti. Şimdi bir açıklama geldi değerli izleyenler. Bakın, İstanbul'da doğalgaz faturalarında taksit dönemi başladı. Evet, yanlış duymadınız. Doğalgaz dönemleri, e, faturalarında taksitli dönem başladı. E, ayrıntılara bakıyorsunuz şöyle bir. İKDAŞ on beş bankayla doğalgaz faturalarının vade farksız şekilde taksitlendirilmesi için anlaşma yaptı. Kredi kartına yapılacak taksit sayıları bankalara göre değişkenlik gösteriyor diyor. Şimdi e, yani dört ay beş ay memleketin e, kış mevsimine göre, yaşadığınız kentin kış mevsimine göre yakacaksınız. altı yedi ay belki yakacaksınız. Bunları taksitlendireceksiniz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç kışında yaktığınızı iki bin yirmi üç yılı boyunca ödeyeceksiniz. O iki bin yirmi dörtte zaten kalacak. iki bin yirmi dörtte yaktığınızı iki bin yirmi altıya kadar ödeyeceksiniz. iki bin yirmi beş, yani bu böyle devam edip gidiyor. Yani akıl alır gibi bir şey değil. Ha, faturalandırma, taksitlendirme, e, bölme, e, neyse adı artık. E, kötü bir şey mi? Değil. Tüketiciye faydalı bir şey. Ama neden biz bu haldeyiz? Neden doğalgaz yakıtını bilmem kaç vadeye e, bölmek için bir e, bankalarla anlaşma yapmak durumunda kaldık? Esas sorgulanması gereken, esas yanıtlanması gereken soru da bu değerli izleyenler. Ve günün e, tuhaflığına, tuhaf açıklamasına geleceğiz. Bakan Kasapoğlu.
Bakan Kasapoğlu dediğimiz zaman belki sizin için bir şey ifade etmeyebilir. Ee, bilmiyor olabilirsiniz. Son derece doğal. Ben de e, zaten birçok bakanın adını bilmiyorum. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu bir açıklama yapıyor. Türkiye Büyük e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda e, biliyorsunuz bütçe görüşmeleri başladı. Komisyonda devam ediyor. O komisyondaki sunumunda şöyle söylüyor. Ya akıl alır gibi değil. yirmi bir sene önce pek çok alanda olduğu gibi sporda da büyük eksiklikleri olan bir ülkeydik. Tesis yoktu. İmkan yoktu. Sporcu yetiştirecek antrenör bulunmuyordu. Bırakın sahaları, kortları, pistleri, salonları, statları, pek çok vilayetimizde bir futbol dahi, topu dahi çok değerliydi diyor. Yani tabii ki e, genel başkanları, memlekette buzdolabı yoktu, ambulans yoktu, at arabaları vardı. E, işte derse e, yani bakan da bunu devam ettirmiş bir e, anlamda. Ya Sayın Bakan, Allah aşkına siz çocuk olmadınız mı? Yani yaşınız elli civarındadır herhalde. Kaç yaşında olduğunu bilmiyorum ama elliden aşağı değil muhtemelen. Ya yirmi otuz yaşında siz top oynamadınız mı? otuz yaşında ya da yirmi yaşında, on sekiz, on yedi yaşında. Ben küçücük çocuktum. Mahalle arasında top oynardık ve topu olan birçok arkadaşımız vardı. Plastik top değil, futbol topu. Öyle çok uçuk bir fiyatı falan da yoktu. Yani elde edilebilecek, ulaşılabilecek fiyatlardaydı. Tabii ki elde ettiğiniz ekonomide uçurduğunuz fiyatlarla bugünkü futbol topuna ulaşmakta sıkıntı çekiliyor olabilir ama o tarihlerde çekilmiyordu. Yani mahallede işte yedi sekiz çocuğun en az üçünde dördünde top vardı. Hepsinde yoktu tabii ki ama vardı yani. Ulaşılabiliyordu. Tesis diyor. Ya sizin bu tesis yok dediğiniz yerde Türkiye e, milli takımı Dünya Kupası'na katıldı. Kafaya oynadı. Hatırlamıyorsunuz. Hiç mi maç seyretmediniz hayatınızda? Ya da o coşkuyu hiç mi yaşamadınız? Hiç mi yaşamadınız? Şimdi geldiğiniz yer abuk subuk bir açıklama bu. Hakikaten açıklama. yirmi bir sene önce top bile yoktu diyor yani. Futbol tarihi çok değerliydi diyor. Hayır. Bugün değerli. Bugün değerli. O zaman değildi. Bugün değerli. Hiçbir şey bulamazsa insanlar plastik to- topla oynayıp duruyorlardı. Ha, bırakmadığınız yeşil alan, yeşil alan derken aklıma geldi. Demirören'in e, bir arsası vardı. E, bunun karşılığında e, hem arsa gitti, e, borçları var bankaya, Ziraat Bankası'na biliyorsunuz o yedi yüz elli milyon. Hem arsa gitti hem de e, yine bu yedi yüz elli milyon dolar karşılığında e, Kanal D'nin ve Hürriyet'in binalarını bankaya devretti. Yani prosedür tamamlandı mı bilmiyorum ama ilk açıklama böyle yapıldı. Bunun ceremesini bakın, e, Demirören Ziraat Bankası'ndan kredi çekti, ödeyemedi. E, yeşil alan ve iki bina Ziraat Bankası'na gitti. Ziraat Bankası şimdi oradaki yeşil alana e, işte konut falan yapıyor. Evet, polisler girdi bildiğiniz gibi, o tartışma da yirmi dört saattir devam ediyor. Yani Demirören'in ödeyemediği kredinin faturasını İstanbul'u yeşil alanının alanı bedel olarak ödedi. Bu kadar basit, bu kadar net bir açıklama. Evet, izle, izle, e, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olun, abone olduğunuz için de teşekkür ediyorum ve hoşça kalın.